Salamun aleyküm.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Türkçe ile hiçbir ilgisi yok. Arapça ile hiçbir ilgisi yok.
Bugün de Brawl Stars oynuyoruz.
Yahudice. Ben niye onu söyleyeyim demiştim.
Daha yeni çıkardığım savaşlarım da var.
Ama o çocuğun beynine kazınmış.
Ben de yalnız seçeceğim.
Bir A V M'de iki tane genç, biz Türk'üz, günaydın deriz diyerek fotoğraf çekiyor.
Kostüm alamıyorum tabii ki. Hepsini harcadım ben. Beyanın bilmem nelerini almakla uğraştım.
Yani A K P'lilerin çocuklarında bile
Bu da kulüp, kulübümüz arkadaşlar.
Şu an iki mevcut e, AK Parti milletvekilinden örnek vermiş oldunuz aslında.
Lütfen katılın. <laughs> Çift hesaplaşma oynayacağım.
e, Erdoğan'ın
Çünkü yanımda arkadaşım var.
Çift hesaplaşma.
sonrasında bugün saraya astırmadığı Atatürk resmini, posterini AK Parti Genel Merkezi'ne astırıp arkasına sığındırabiliyor.
Video çekmeden önce Juju gelmişti. Juju mu? Juju mu artık? Okunuşu Ju, Juju galiba. Ben öyle biliyorum.
Hala
İşte oynamadan önce bir tura vardı.
Yani Erdoğan'dan korktuğu zaman Atatürk'ün arkasına
Bunlar
Arkadaşlık isteği de attım.
Atatürk poster asmış.
Juju'su olunca neden insan atmasın ki?
Sorun Onun için Atatürk'le bu kavgayı
çocuğu.
Yani Juju'su olduğu için atmadım arkadaşlar.
bitirip Erdoğan'ın bundan sonraki siyasi kariyeri içerisinde ve Türkiye içinde en hayırlı olan.
Güçlü diye attım. Çünkü ben güçsüzüm. Abi böyle daha kolayıma geliyor benim. Heh.
Bunu e, bir siyasi parti lideri olarak söylemiyorum.
Bir yıldız var.
Bunu Erdoğan'ın bir siyaset bilimi profesörü olarak söylüyorum.
Üstelik bilmem ne.
Türk tarihini ve dünya tarihini bilen birisi olarak söylüyorum.
Devamını unuttum. Sen benimkini unuttun. Öldür.
Yani bir dost var.
Abi hayır. İkinci olduk be. Hayır, bunu yapamazsınız.
Hocam
Sen.
sen Recep Tayyip Erdoğan olarak yirmi iki yılda Türkiye'nin ipek dokunmalarını sattın.
Yani bu nereye gitti? Yok arkadaş. Yok.
O beğenmediği resmini asmadığı Atatürk burada kırk altı tane fabrika kurdu değil mi?
Yok. Stu'muz yok. Stu kayboldu.
Evet. Daha bunda kötü var mı hocam?
İşte İsmail Başkan.
Cumhuriyeti kurdu ya. Ve en önemlisi ne?
Ay yok be.
Senin padişahların, bunların diye millete hitap ederken o geldi köylü milletin efendisidir.
Zaten reddettim. Hmm. Aşamalı bende açık bu arada da. Hiç aşamalı oynayasım yok bayağıdır.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi.
Evet. Şimdi bir taraftan da e, e, eleştirildi yine bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı.
Hmm. İyi oynamaya çalışacağım arkadaşlar.
Çünkü aslında ilk değil.
Oy, nereye attım ben böyle?
E, Cemal Bey az önce değindi. Anıtkabir'de vatandaşlar akın ediyorlar.
Süper enderleri geliştik.
Mesela ben e, on Kasım'da oradaydım yine.
Evet.
Gittiğimde
Efsanevi seçmedim. Leon'um benim bayağı kötü. Evet, ortam bayağı sessiz diye Kaan'ın gülüşü geldi.
Ya var ya, ekranda çok komik gözüküyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama ben de geç gösteriyorum. Jester'ları varmış dediğim anda öldü galiba.
Dur, bir tane stadyum ada mı?
Abi bunu hangi kim atıyor? Neden?
Baksana çevresi ada.
Niye atıyor? Abi, abi,
Şurada aşağıda.
Marmara'ya gitme ihtimali çok yüksek arkadaşlar.
abi. Can atamıyor ki bu da. İşte.
Onu bence o futbol sahası değil.
Delilik yapıyorlar.
Baksana aşağıda.
Bence hiç kimseyi öldüremem ben böyle. Dersi. Allah, öldük. Ay ben bir diğer tura başlayana kadar durdurayım. Sizi bekletmek istemiyorum böyle. Koyacak, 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 koyacak. Turu kazandık be. Son anda açmak istedim. Bak öyle bir şey oldu.
sakin sakin anlatabildiğimiz günler çok O günlerde zaten haber sıkıntısı yaşıyoruz.
Şuraya şimdi ilk bakayım biri geldiği anda bilmem ne olur. Olmadı.
Yani fırtınanın içerisine giriyoruz.
Ultisi aşırı onun.
Ne var ne yok diye ama çok değil, üç gün sonra, beş gün sonra bir şekilde hızlanıveriyor gündem ve o gündemle birlikte siz de içine giriveriyorsunuz.
Birçok kişi öldürebilir ve hızlı gidiyor. Ama öldü. Adını da Icardi koymuş. Ne diyeyim yani, tuttuğum takım.
Icardi.
Hem ee, günün nasıl geçtiğini anlatmak.
Şu atılan şeylerden dolayı biz rahat rahat gezemiyoruz oğlum.
Mesela şimdi sabah hazırlanıyoruz. Evet, yani aşağı yukarı bir saat hazırlandık.
İkide bir atıyorlar yani, tam özellikti yani.
Gündemde ne var ne yok başladık. Şimdi burada şirkete gittiğimde saat dört gibi arkadaşlarla toplantı yapıyoruz ve orada yani bir anda zaten bambaşka bir gündemle karşılaşıyoruz.
İkide bir de atılmaz yani, atmadım dön. Ben bile öyle atmıyorum. Hiç ben öyle attım mı? Tam bir kere atmış olabilirim ama başka atmadım.
Çünkü sabahtan o saate kadar birçok şey olmuş ve o birçok şeyi toparlamaya
Anca gördüğümde atıyorum zaten. O olsa uçuyor bu bu arada.
Yeni gelen kişiye ben
mesela
E bilmeyen yoktur ama.
kahvaltıdan sonra seyredeyim.
anlatacağım ama ya dün o kadar çok haber vardı ki hangi haberi, hangi sözü hangi haberin içerisine gireceğiz veya nasıl bir haber başlığı çıkartacağız çok farklı.
Olsun ulti abi. Ay orada sandım. Tekte mi aldı o beni yoksa canımı mı gidermiş miydi zaten?
Kafam karıştı. Yani o var, o var, o var, o var, bunun içinde şu var, şu var, o haberin içerisinde şu ses var, bu ses var, bu ses var.
Sinir oldum. Demek iki kişi kaldı onlardan bir kişi ama o bir kişi de çok güçlü işte.
Yani o kadar arkadaşlarla birlikte onu e, noktanın yapıyoruz ki.
Madem suyun üstünden gidebiliyor, niye bunun üstünden geçemiyor?
Ben e, hem haberi versin hem de bilgilendirsin, ardından benim yorum yapabileceğim şekilde e, haberin tarafsız bir şekilde anlatımını sağlamak.
Sormak çok lazım. Hıyra. Hıyra en çok kullanılan şey oluyor neden?
Ama onu sağlarken e, çıkışında ben bir şeyler anlatmalıyım heyecanı.
Dorime.
E, dün mesela çok yani yayın bittikten sonra saat gömleğimin arkasını
Endagoti dorime. Hanero yagaza dorime.
Hop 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 tam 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 tam.
o kadar e, stresli bir gündür.
Dorime.
Ve e, neyi nasıl bağlayacağımızı bile artık e, şey yapamıyoruz.
Handafoni dorime. Eh be.
O kadar hızlı gelişiyor ki her şey.
Hız. Hı? O kadar canı kalmış yükselmiyordu.
Sezar günaydın, hoş geldin. Fatih Bey, muhalefet işte çok tohumları ekmeye çalışmayın demiş.
Ben onu almadım.
Anladım.
Bir kişi öldürüp iki ölmem var.
Bakın ben hiçbir şekilde muhalefetin içine veya iktidar partisine ben tamam mı diyeyim?
<laughs> Böyle bir delilik var işte.
Tamam. Pek uzat cevap vermiyor. Tamam de diyor. Tamam, tamam.
Kulübe ne yazmış?
Yani ben kendi bildiğimi yapıyorum.
Diyor, hemen de terfi ediyor bu da.
Ama biraz daha e, kafa e, beyin yapacağım.
Abi dedik ya.
Merak etmeyin.
Ne?
Günaydın. Bugün bir Kasım evet, saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki.
Ne bu da oynuyormuş. Onun takımında mısın Kaan? Davet et beni.
Doğru.
Beni davet et.
Hayranlar isteyeceğiz.
bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılması zannedersem e, daha sonra e, hilafet kaldırıldı.
Davet et beni. Beni davet et.
bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırıldı.
Ama çok gıcık şeyler oluyor ya. Onlar takımım var ama nakavt beşe beş
O da enteresan e, bir bakıyorsunuz.
Export.
oynamıyorlar.
Burada bir de önemli bir gün vardır.
Ha, nakavt beşe beş oynayın.
bir Kasım e, Harp
Evet biliyorum ki ben onun mouse
Hadi be.
yirmi sekizlerde, evet bin dokuz yüz yirmi sekizlerde de Harp devrimi vardır.
oldum. Nakavt
O yüzden e, önemli bir gün içerisindeyiz aslında. E, yani düşünsenize bir Kasım bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki e, Harp devrimi diyor.
beşe Hocam çocuk bir şeyler taşıyor. Öğle yemeği kalpte taşıyormuş.
bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılması değil mi?
Onlar beni davet edene kadar ben oynuyorum.
Onda eminiz. Bir de e, halifeliğin kaldırılmasına bakarsan çok sevinirim.
Biri daha gelecek. Biri daha gelecek.
O iki sene sonra filandı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar şunu çok almak istiyorum ama gerçek para.
Yayınlar, günaydın. Latin alfabeleri bin dokuz yüz yirmi sekiz, o da doğru.
Şimdi bir oyuna gerçek para harcamak istemiyorum. Çünkü babam zaten bir tane oyundan istediğimi alacak.
üç Mart. üç Mart.
Onun onun o istediğim şeyi almaması için alması için yapmıyoruz.
üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Halifeliğin kaldırılması değil mi? Halifeliğin kaldırılması değil mi abi? Evet. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Kaldırılması bin dokuz yüz önce saltanatın saltanat ve halifelik ayrıldı.
<laughs> Ama Ay, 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 bunların da Dynamike var. Düşmanım. Tek yumurta ikisi düşmanım ve o da gitti.
Önce saltanat kaldırıldı, yani padişahlık bitti. Yani e, egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur mesajının verilmesi sonra harp devrimi.
Olurum ki ben onu. Olmadı başkası al çünkü az canım var. Abi yetişiyordu.
Şöyle bir e, Cumhuriyet'e baktığımızda bu üç şeyi çok sevmezler.
Ben niye bu kadar kötü ana?
Bir, saltanatın kaldırılması.
B var. Oh.
İki, halifeliğin kaldırılması.
Ha geldi geldi.
Üç, harf devrimi.
Geldi deli gel.
Çok hoşnut kalmazlar.
Ah.
Çünkü harf devrimini kaldırırsanız
Adını da Alko'muş.
Neyse şu an bunu oynuyoruz.
insanlık cahillikten kurtaracaklar. İnsanlık cahil kalmasını belki de bekliyorlar.
Yapmadı.
Onların belki de böyle zorlandığını veya e, istemedikleri
Oo. Dur bırak beni.
Bırakmayacağım.
nokta oydu. Ha, diğer taraftan
Dur.
Abi şövalye.
saltanatın kaldırılması zaten Osmanlı demek.
Ha, öldük öldük ölmedik.
Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu bitiriyorsunuz.
Kazandık. Ölmedik.
Yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucusu da Fatih Mustafa Kemal Atatürk
Kazandık. Ha, ne oldu şaştım be? Ha internette.
Burnum kanatmışsın.
ve e, Ahmet Bey Altınöz.
Ne?
Teşekkür ederim.
Hmm, burnum kanamış.
Ve tabii ki halifeliğin kaldırılması vardı.
Ne?
Ondan da Osmanlı.
Senin suçun.
Ne?
Çocuk kendi burnunu kanatıyor.
E, basın adalet uyguluyor demiş e, Kezban.
Bir de, bir de bana suç atıyor.
Ya dur, ayağını sen vurdun
Sen öyle bir soruya başlayalım.
Ne?
bana.
Soru Nietzsche'den.
Sonra omzuna oldu.
Nietzsche biliyorsun bir fikir
Ne?
Omzundan burnuna nasıl bir şey var oğlum senin?
çağında geliştirdiği fikirlerden, yaratan kişilerden.
Çocuğumun omzundan burnuna kadar bir kan gidiyor galiba. Omzuna vurdum.
<laughs>
Burnu kanadı.
Şöyle diyor, kendini bulmak,
Ne alaka?
Uy uy uy.
kendini bulmak, başkalarının seninle ilgili kendini bulmak.
Asıl sıkıntı orada. Bunun videoyla ne alakası var?
Harbi.
Ve benim de dördüncü olmam.
Eleştirdi ya bu fikirlerini e,
La ya.
Sonuncu olduk.
Ahmet ya tamam işte kendini bulmak.
Ya
Ben
Ya sabır ya selamet ya sabır ya selamet.
Ya. Cidden kanıyor.
İlk giden olur muyum ben?
e, başarabilmek
Şey olmuş.
Cidden kanasın bak.
ve kendini bulmak hepimiz için önemli.
Senin.
<laughs>
E, karşıdakinin ne düşündüğünü çok önemsemiyorum.
Abi. <laughs> Ha.
Yani Anıl benim için dört Ahmet öyle düşünmüş, Aygün şöyle düşünmüş.
Baba do. What's that?
Çok da umurumda değil. Ve evet, kendi bildiğimi doğru varsa onu kendi içerisinde özümsemeye çalışıyorum.
Oğlum, tam tersi kişileriz biz. Şurada bir kişi kalmış.
Tabii ki fikir alacağız.
Artık tam tersi değiliz.
Tabii ki karşılıklı fikirlere başlayacağız ama o fikirlerin ne kadarını ben almalıyım, ne kadarını kendime ait olmalı veya ne kadarını kendi zihnimden damıtmalıyım.
Baba.
Geldik anket sorusu.
Senin ben ultini senin ben.
Sırada Ekrem Başkan var ve Ekrem Başkan'ı da alacaklar demiş. Bakalım nereye gidecek göreceğiz.
Gözünde sisrella.
Zaten anket sorusu da biraz onunla ilgili. Ee, A K P ve M H P'nin bundan sonraki senaryosu sizce nasıl yazılmıştır?
Orada değil. Açalım tam.
Diyeceksin ki ya işte bak bir başkası da der şimdi mesela Yasin çok daha ayrılmıştır.
Oğlum omzuna vurdum, abartma.
Onların bir senaryosu yok. Onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelişmesi, büyümesi ve kalkınması için çaba harcıyor diyen de olabilir içinizde.
Allah Allah ya. Yes be. Tomar ilk de öldün. Şimdi kazandın.
Yasin'i düşünenler olabilir.
Bak aferin.
Bu arada Yasin geldiyse e, bizi dinliyordur diye tahmin ediyorum.
Aferin tamam.
Şimdi burada e, vermiş olduğum cevabı hem YouTube'da hem de X'te bulabilirsiniz, yanıtlayabilirsiniz.
bin otuz. Kavun üç mü?
Yayın sonrasında zaten sizlerle birlikte e, cevaplara bakacağız.
Ultisi kullanmadan.
A K P Türkiye'si günden güne korkunç hale geliyor dedi.
Oy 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 oy. Anne acıdı.
Kuvayi Milliye.
Annem benim yanağımı sıkı.
Ve
Doyduk doyduk.
Akşam haberlerinde ana haberin geldi.
Allah'ın yemek yedikten bir saat sonra mı doydunuz mu gençler denir yavrum.
Dört şahıs kullanmış. Yüzde kırk dört diyor ki e, İmamoğlu için yüzde kırk dört.
Bunu yapan annesi varsa yorumlara bir yazabilir mi?
Lütfen bu sorulara cevap beğenip de beğenirsek, önerirseniz de size bir dedikten sonra belki dikkatinizi çekmiş olabilir.
Ha, bir daha kaybetmek istemiyorum. Tek de kalmak istemiyorum. Şu Dynamite'ı da istemiyorum.
Bugünden sonra yeni bir program Anlamadım.
He. Ama canım da çoğalsın yani. Ne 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 ne.
Anlamayı tabii ama artık e, oturamıyorum.
Canım da bir çoğalmadı.
Yani ayakta ayakta durmayı seviyorum çünkü ana haber.
He, en azından Edgar'ımız var.
Şu anda oturmuyorum zaten. Ayaktayım ve insan ayakta olduğu zaman daha fazla enerjisinin olduğunu e, düşünüyorum.
Olmazsa saçma canımı görüyorsun herhalde. Allah Allah ya, deli. Deli.
Belki biraz daha önümüzdeki e, ilk yayında açık cevaplar nasıl da gösterebiliriz olabilir.
Deli bu deli. Gözünde sinsirella.
Ama ya da kısa bir bilet on yani yorum bile yapabilecek alttan bir planlama ve ambet anlamında.
Ne? Ne? What's that?
Yani güzel bir atraksiyonlu e, stüdyoya çevireceğiz bu süreci.
Who is that? Who's that? What is that?
Devlet Bahçeli'nin Öcalan'dan İmamoğlu Belediye Başkanı'na bağlandı aklıma almıyor.
Oğlum aynı anda öldük. Ne? No, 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 God please no.
Oyun senaryo böyle çizilir arkadaşlar. Ve senaryonun çizilmediğini bana kimse anlatamaz.
Yes. Ne?
Yani yirmi iki yıllık bu iktidar döneminde ya ya bak bu kadar şunu yapabilirsin, bana kalabilirsin anketi.
Star player. Ben en çok öldüren bakıyorum. Tomarımız öldürmüş. O yüzden like.
Çok kötü niyetlisiniz de diyebilirsin.
Hmm.
Hayır, değil. Kötü olan ben değilim.
Niye böyle çocuk Dynamite diye bir ad vermişler?
En azından ben böyle düşünüyorum. Kötü olan karşımdakiler diye düşünüyorum.
Acı cici kuşu görünüyor.
Çünkü düşünsenize, az önce Yurttaş'ın dediği çok güzel bir şey var.
Benim şansım bu.
Yani Bahçeli'nin Öcalan'a çağrısından başkanın alınmasına biz nasıl geldik?
Şansım.
B T C başkanının alınmasına nasıl geldik? Anlamadım. Yani ama e, yazılmış bir senaryo ve o yazılmış senaryonun duraklarındayız şu anda.
Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu elmasım, bu param.
Hangi durak olduğunu bilmiyorum ama durağın daha sonuna gelmedik.
Anladınız siz onu mücevher.
O yüzden anket sonuçlarını yayınlar.
Bay bay.